Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçel ile Kerem Bürsin magazin dünyasının en çok gözde sevgililer arasında yer alıyor. İlişkileri dolu dizgin devam eden Hande Erçel ve Kerem Bürsin her boş vakitlerini birlikte geçiriyorlar arkadaşlar. Sık sık sosyal medyada sayfalarında mutluluk dolu paylaşımlarıyla yapan ikili şimdi ise birlikte kendi Instagram hesaplarında kareler sundular. Hayranlarına pozlar veren güzel oyuncularımız tüm hayranları tarafından seviliyorlar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.